Casino Lebel kanalından hepinize selamun aleyküm. Bugün Bigger Bass Bonanza'dayız. 15.763 lira bir bakiyemiz var. Şöyle 60'tan çevirmeye başlayalım. Kendimize bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Kendime bol şanslar diliyorum. Umarım hızlı bir şekilde scatter'a gireriz. Kazancımızı alır. Bir an önce çıkar gideriz dostlar. Çünkü çok fazla oynayıp paramı da kaybetmek istemiyorum. Hedeflediğim rakama ulaşırsam çıkacağım. Kasam şu anda hızlı bir şekilde düşmeye başlıyor. Devam ediyor dostlar. Ben şöyle söyleyeyim size. İşte 2 katı, 3 katı dedik mi çıkarız yani. Fazla zorlamaya gerek yok abi. Sonuçta fazla zorladıktan sonra bir anlamı kalmıyor. Zorlamayalım. Şöyle scatter'a da girdik hızlı bir şekilde. Hadi bakalım. Umarım güzel olur bizim için. Güzel. İlk Hasan'ımız geliyor arkadaşlar. Güzel balık var. 1200'lük balık var. 900'lük balık var. 300'lük balık var. Güzel başlangıç. 60 için gayet güzel. İkinci Hasan da geliyor. Nice. Nice, nice. Çok güzel. Alabildiğimiz kadar almamız lazım. Dinamit de geldi. Patladı. 1, 2, 3, 4 kutucuk açtı. Balıklar çok güzel. Yine balıklar çok güzel. Yani bu rakam için balıklar muhteşem arkadaşlar. Epic Win'i zaten yapıştırdı. Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun. Güzel. Güzeldi yani. 3900 güzel para dostlar. 3900 güzel para. 60'tan oynuyorsanız 3900 geldiğini düşünün. Gayet güzel. Yani 6000 lira alıp 100 defa çevirseniz, bir defa 60'tan girseniz arkadaşlar scatter'a, böyle bir kazanç gelse ben sevinir miydim? Sevinirdim yani. Güzel bu arada. Çarpı 2'ye de girdik. Şimdi çarpı 2 geliyor arkadaşlar. Şimdi çarpı 2'de eğer vermemezlik yaparsa işte o zaman bir tık üzülebiliriz. Mesela şu an olduğu gibi 18. 1800 lira hayırlı olsun. 1800 lira verdi. Ya deminki gibi atıyorum. 3900 veremedi mesela. 3900 verse çarpı 2 bir bassa zaten hani oyunun cıvkı çıkar o zaman ama çok güzel scatter veriyor. Arda arda. Yapar mısın lan o krallığı? Çarpı 3'e götürür müsün burayı? Ya burayı çarpı 3'e götürürse mükemmel olur çünkü. 2 tane vermen lazım. 2 tane. 2 tane.
Hadi lan, hadi lan. Ananı avradını. Yok abi. Yok. Maalesef ki yok. Yok. Şöyle durduralım. 22-23 binler olduk. 23-23 dostlar. Bu bir işaret bence. 72'den başlayalım. 70 tane turbo spin. Umarım dostlarım, hani şöyle söylüyorum. Sizler de bu oyunu oynarken bu şekilde yapıyorsunuzdur. Yani merdiven taktiğiyle oynamak bence bana göre çok mantıklı bir şey. Sizler nasıl oynuyorsunuz inanın hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Ama merdiven taktiğiyle oynadığınızda zaten yani bir önceki roundda parayı harcadıysanız bir sonraki roundda oyun scatter'a sizi aldığında siz zaten hani daha fazlasını kazanmış oluyorsunuz. Yani eğer dayanma gücünüz de varsa merdiven taktiğiyle oynayarak arkadaşlar bence kazanç yakalamanız %100 gibi bir şey benim için. Hani ben o şekilde yakalıyorum. Sizlere de tecrübem bunu söylüyorum, anlatıyorum. Hani bu taktikle oynarsanız arkadaşlar kazanırsınız, kazanacaksınız, kazanmaya devam edeceksiniz. Ama farklı taktikleriniz varsa ben bilemem. Benim önerim sadece merdiven taktiğiyle oynamanız. Bakın 108'e çektim. Bir hızlı spin yaparız 10 tane. Ardından normal 70 tane gene turbo spin'e devam ederiz. Ya bakiyenizin kaç olmasının, yani kaç olduğunun herhangi bir önemi yok. Mesela 2000 lirayla da oynayabilirsiniz. 3000 lirayla da oynayabilirsiniz. Ya da ne bileyim <clears throat> yani 100.000 lirayla da oynayabilirsiniz arkadaşlar. Önemli olan kesinlikle sizin merdiven taktiğini uygulamanız. Kasanıza en uygun rakamı bulup o taktikten merdiven taktiği uygulamanız. Bu arada scatter'a girdik. Hadi bakalım. Avcumun içi kaşınıyordu zaten. Bugünlerde para geliyor herhalde ya da gidecek bilmiyorum. Ya gelecek ya gidecek. Umarım gelir yani. Gitme olayları olmaz, yaşanmaz. Sevmiyoruz o olayları. Hadi abi, hadi abi, son 5. Nasıl olabilir böyle bir şey? Bir tane Hasan verdi. Ya 60'ta daha güzel ödüyordu be. Yemin ederim anasını siktimin 108'inde ödeme yapmıyor. Yapmıyor, yok. 1500 burası ödeme değil yani. 1600 lira ödeme değil kesinlikle. 108 için ödeme değil. Bakın Big Win atıyor ama kesinlikle ödeme değil. Ara rakam olduğu için belki yapıyor olabilir bu şekilde ama yapmaması lazım.
Bari hani bir double mobile atarsın da işimize yararsın. Vay amına koyayım ya. O kadar çevirdik 108'den. Şaka. Dostlar cidden şaka gibi. Şöyle durduralım. 120'ye çektim abi. 120'den yapıştır gelsin. Hadi be. Bir scatter. Şuradan bir scatter'a girersek bizim için dönüm noktası da olabilir. Çünkü hani katlayamadık. Bugün cidden katlayamadık. O 60'tan kazandığımızla bir kazandık yani. Onun dışında bir para alamadık dostlar. Doğru düzgün para girmedi. Şöyle alalım artık. Bismillah gelsin artık. Hadi Allah'ım lütfen. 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 Lütfen gir scatter'a. Erkenden gir. Kasadaki parayı yemeden gir. Alalım çıkalım hızlı bir şekilde. Öde. Gani gani 3 katı 4 katı öde. Ya Rabbim lütfen. Lütfen ödesin. Biz parayı kötü yere de harcamıyoruz arkadaşlar. Kendimize yatırım yapıyoruz yani. Kötü yere de harcamıyoruz paramızı. Bu arada atlıyordu. Atladığı için 144'e çektim. Siz de bakın, takip edin. Hani bu şekilde atladığını gördüğünüzde direkt arkadaşlar çekebilirsiniz. Size kalmış. Ya o zaman da merdiven taktiği gene işliyor. Merak etmeyin. Artık gir ya. Vallahi uykumuzu getirdi arkadaşlar. Yani uykum geldi. Ciddi söylüyorum, uykum geldi. Anasını siktimin yerinde girmedi scatter'a. Çok az scatter'a girdik. Normalde hatırlıyorum. Dün değil, dünden önceki gün. Cumartesi mi oluyor? Artık cumartesi mi oluyor? Pazar mı oluyor? Scatter'a girdik bu arada. Pazar günü çok hızlı scatter'a girdik. Evet, pazar günü çok hızlı scatter'a girdik. Hadi abi. Hadi abi. Artık buradan patlayalım, bir şeyler olsun. Sikeceğim yapacağın işi Hasan dayı. Hadi ya. Güzel dilden de anlamıyorsun. Güzel dilden anlamıyor arkadaşlar. Güzel dilden anlamıyor Hasan dayı. İlk Hasan geldi. <clears throat> İkinci Hasan da geliyor. Süpersin. Süpersin Hasan dayı. Süpersin. Hemen hızlıca üçüncüyü de getir. Söylettirme. Hemen. Hemen. O Hasan buraya gelecek. Nice be oğlum. Of, kazanç işte budur. İşte bu. 5040 lira. İşte bu dostlar. İşte bu. Hasan'dan beklediğimiz performans tam olarak bu. Tam olarak bu. Şimdi artık bundan sonrası karımızdır. Uf, burayı da verseydin. Keşke burayı da verseydin Hasan dayı. İnsanoğlunun gözü hep yükseklerde dostlar. Yapacak hiçbir şey yok. 1 veriyor, 2 istiyor, 3 veriyor, 4 alıyor. Yani dikkat edin arkadaşlar. Dikkat edin. Kendinize her zaman dikkat edin. Limitlerinizi aşmayın. Biz çarpı 2'ye buradan girdik.
Seninle bundan sonra görüşeceğim Hasan dayı. Şimdi şu çarpı 2'yi bir atlatırsak. Küçüklerden ver, ver, küçüklerden ver. Arkadaşlar burada küçükleri verirse, hani böyle bizi çarpı 3'e sokarsa, istediğimiz bu yani. Tam olarak istediğimiz bu. Çarpı 3'e sokarsa gerisi çok basit olacak. Gördüğün gibi ikinci Hasan'ı da verdi. Burada bize küçük verirse, Epic Win tarzı böyle şeyler vermezse dostlar, bizi çarpı 3'e sokacak demektir. Çarpı 3'e sokarsa eğer çarpı 3'te vurgunu yaparız. Belki bilmiyorum çarpı 10'a bile gidebiliriz. Güzel. İşte oltasını attı. Çek kazançla birlikte çek. Nice. Gelen kazanca bak. 3600 lira. Ama Epic Win koyduk sanki burada ya. Koyduk mu? Koyduk. Koyduk. Burada Epic Win'i koyduk. Umarım çarpı 3'e gireriz. Ah. Güzel. Güzel. İyi geldi bu kazanç. Bu kazanç iyi geldi arkadaşlar. Hadi oğlum. Bir Hasan'a daha ihtiyacım var be. Yapma be. Bir Hasan be. Bir tane Hasan. Gözünü seveyim. Kurban olayım. Bir Hasan daha. Lütfen. Al. Nice. Nice. Güzel. Güzel. 4896 lira. Oh. Kalbim duracaktı. Kalbim duracaktı. Çarpı 3'e giremeseydik var ya, uğraş uğraş dur amına koyayım. Ondan sonra 144'ten sonra bir rakam da yok yani arkadaşlar. Var ama 168 oynamak istemiyorum. Güzel. İlk Hasan'ımızı aldık. 3000 lira. Bereket versin. 30 oradan 40 kasamız 40.000 lira oldu arkadaşlar. Neredeyse 3,5 kat, 2,5 katı katlamış bulunmaktayız kasamızı. Yani çarpı 3 hiç iyi de gözükmüyor. Son 5 spin. Hasan gelmiş. Görmedim. 864 lira. Hadi görmedin de duymadın mı? Be amına koydum diyeceksin. Arkadaşlar sesini kısıyorum. Kulakta öyle koymuşum yani, duymadım. Yalan yok. Oo, oo. Çarpı 10'a mı götürüyor? 720 verdi. Kazanç da verdi. 720 verdi. Galiba çarpı 10'a götürüyor. Daha değil, daha değil. Kaç? 2 spinimiz kaldı. Oğlum ben bitti zannettim lan. Çarpı 10'a giriyoruz. Uf, çarpı 10'a girmemiz varmış. Varmış be. Varmış be. Varmış be. Yok mu diyecektim. Varmış arkadaşlar. Ama bu amına koyduğumun yerinde çarpı 3'te niye böyle küçük ödedi? Onu anlayamadım pek. Ne şimdi burası? 10, 37 daha 47 kasa 3 katına katladık. Çarpı 10'a da girdik. Hadi bakalım dostlar. Ulan şuraya at işte amını.
Arkadaşlar. <laughs> Neyse sövmeyeceğim. Sövmeyeceğim. Orayı bir atsaydı var ya. Oraya bir atsaydı şu an milyonerdik. Amına koyayım, bomboş geçiyor, bomboş geçiyor. Sikeceğim bunun balığını götüne sokacağım ya. Hadi ya. Abi şaka gibi ya. Şaka gibi amına koyduğumun çocuğu ne? Neredesin ya? 10 bin lira verdi. Tamam. 47 57 bin lira oldu. Çıkıyorum. Hiç uğraşma. Hiç uğraşma. Sinir krizi geçireceğim arkadaşlar. Verdiği yere bakın ya. Ya şu 7 bin liralık 10 bin liralık balığın olduğu ekrana niye vermezsin? Amına koyduğumun oğlu. Amını siktimin oğlu. Orospu çocuğu. Orospunun çocuğu. Çarpı ona niye soktun o zaman? Vermeseydin 47'de bıraksaydın. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. 57 bin lira da güzel güzel. Alalım kaçalım. Çaktırmayın. Sıyırttıralım direkt. Hemen çekim talebi verelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Çekilişler için kaçırmayın bunları. Videoda bir like'ınızı alırım. Hepinize de bol şanslar diliyorum. Hoşça kalın. Bay bay.